Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'da güzel karakterlerle, mesela Edgar'la iyi oynayabiliriz yani. Tek hesaplaşma seçeceğim. Onunla da güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Tabii ki Edgar. Ve başlıyoruz. Şimdi tek hesaplaşmaya girdik. Frank var. Yeni çıkan karakter var. Buzz var. Crow var falan filan. Piper var. Onlar cacık ya. Ha, hemen bu öldü zaten. Başka da Edgar varmış. Frank şey. Arkadaşlar ben biliyorum onun yapacağını. Hemen kaçtı gördüğünüz gibi. Yani olacağı buydu. Bak aksesuar çekiyor bana. Şimdi bitti lan sana. Benim diğerlerini koymamışım. Olsun bir şey olmaz. İşim bitti olsun. Gel lan. Hızlanayım da. Neredesin? Bazı ışık yılı gitti. Yanlış görmediysem ve öyleydi. Onu yıkılacak durumda değil şu an. Şimdi şu Frank'i saldırmaya düşünüyorum. Canım da olsun. Yağdır Allah, yağdır Allah, haydi. Aa, öldük, tamam, bir şey olmaz. Bir dahakine daha hazırlıklı oluruz. Şimdi hadi tekrar girelim. Arkadaşlar bir de siz Brawl Stars oynuyorsanız yorum atmayı ve like'ları patlatmayı unutmayın. Lütfen yardım edin. Ha, Colt, Colt, Colt gel. Gel Colt, gel. İnime gel lan. Pardon arkadaşlar, lan dedim yanlışlıkla. İlk defa da birinci oldum. Yani o kadar, aslında o kadar ilk defa değil de uzun zamandır olmuyordum.
Yani şimdi bakın, burada tatlı bir Moe var. El yapımı Surge, karanlık Crow, Spike falan filan.
Get away from me.
Arkadaşlar öldük. Öldük. Tamam, normal. Yani iki Crow'un üstüne bastırması bence saçma bir şey değil mi? Yani bence böyle olmalı. İki Crow üstüme saldırırsa tabii olacak. Oo, Brawl Pass almış biri.
Can't believe I have to do this.
Ben buradan kaçayım. Of.
Can't believe I have to do this.
Şimdi tekrar girelim. Gire gire artık şey olacak. Ha, yapmamı istediğiniz şeyler varsa yoruma atabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi atabilirsiniz. Bir de içinizden biri hesaplarda başka birinin hesabında nasıl oynanacağını biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlarım gerekiyor da ona. Yine iki Crow ve öldüm. Ama Anka Crow biraz güçlü gibiymiş arkadaşlar.
İsterseniz başka ne oynayalım? Yok, boş verin, diğer oyunlar oynamayalım. Bakın, hızlı silahşör Edgar var. Sonra yakında şunu almayı düşünüyorum ama çok şey ya. Yani boşuna alacağımı düşünüyorum. Onun yerine şu Spike'ın kostümünü alsam daha iyi. Şunu ama bu değil. Bunu alsam daha iyi. Zaten iki elmas daha toplayınca olacak. Şimdi Edgar'ın kostümünü değiştirdim çünkü ben hızlı silahşör Edgar'ı o kadar sevmiyorum. Karanlık Lord Spike yine.
You can't make me.
Spike, Spike, Spike. Nedir? Spike. Oo, Spike güçlü çıktı. O zaman Leon abiye bulaşmayalım şu an.
I low-key want to win this game.
Evet arkadaşlar, Doug'a öldük. Her zaman Doug'a ölüyorum ben. Neyse, 3 kupa aldık.
This is so lame.
Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bye.